Kas hastalığına yakalandım. on beş yaşında. Sonra evden çıkamamaya başladım. Yaklaşık bir on dört yıl evdeydim. Evde otur otur tabii canım sıkıldı. Dedim kendime bir akülü araba alayım. Biraz gezeyim dışarıda. Akülü arabayı aldım fakat e, evin önünde tabii rampa yoktu. Hep merdiven vardı. Sürekli bir engel çıkıyor zaten. E, belediyeye başvurdum. Bana yoldan eve, evin içine kadar rampa yaptı. Ben rahatlıkla istediğim zaman dışarı çıkabiliyorum onun sayesinde. Rampa yapıldıktan sonra evden çıktım. Direkt belediye başkanının kapısına dayandım. Başkan dedim bana bir iş verin, dışarı çıkarttınız. Ee, bir işe ihtiyacım var sonuçta dedim. Ne iş yapabilirsin dedi. Ben dedim böyle böyle kaldırıma çıkan araçlara ceza yazabiliriz. Fikir çok güzel geldi ona. E, ben trafik zabıta görevini üstlendim. İşte bu kaldırıma çıkan ara, araçları kaldırımdan boşaltıp yolları açmaya çalışıyorum. İşte yine bir ihlal. Kartı koyalım burada. Bunlar bitmek tükenmek bilmiyor ki. İlk önce araçlara sarı kart. Bu ilk uyarı ve ikinci uyarı ise kırmızı kart. Bu da ikinci uyarı. Bu arabayı defalarca gördüğüm için kırmızı kartı hak etti. Sarıda bugün beni engelledin yazıyor. Kırmızıda bugün beni yine engelledi. Eğer artık bunu da dikkate almazsa çektiriyorum aracı. Başka bir seçenek kalmıyor çünkü. Yaptığımız faaliyet Maltepe'lilerin bayağı bir hoşuna gitmiş durumda. Yani yoldaki esnaftan tut, e, Maltepe, bütün Maltepe'nin sakinleri beni destekliyor.
Maltepelilerin desteğiyle ilçeyi sokak sokak gezen Kenan'ın bu duyarlılığı hepimize hatırlatmak için belki daha çok yolu var. Ama her günün sonunda çalışmasını belediye teslim ederken bir tek kişiye bile engelli haklarını hatırlatabilmiş olmak onun için çok önemli.